Ceylanlı Muhtarı Mustafa Sincan, mahallemiz sınırlarının içinde olan Alan Yaylası'nda su sıkıntımız olmuştu. Mehmet Öntürk Başkanımıza taleplerimiz doğrultusunda bize 2 tane kuyu açtı. Bugün de motorları indiriyorlar. Bizi büyük bir sıkıntıdan kurtardılar. Kendilerinde sözü yerine gelmiş oluyor. Yolsuz, susuz yer bırakmayacağız dediler. İnşallah bundan sonra su sıkıntısından tamamen kurtulduk diye seviniyoruz, mutluyuz. Su Genel Müdürlüğü'ne ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Öntürk Başkanımıza da Allah razı olsun. Çok teşekkürler kendisinden.